Sevgili yurttaşlarım, dün Diyarbakır'da Hüdapar bir toplantı düzenlemiş. Toplantının ana gündemi yeni anayasa ve yeni açılım. İşlerinden biri diyor ki, yüz yıl önce parçalanan Orta Doğu'yu toparlamak için siyasal İslamcıların, Kürtçülerin önünde tarihi bir fırsat varmış. Balkanları, Kafkasya'yı ve Orta Doğu'yu kapsayan Avrupa Birliği benzeri bir Orta Doğu Birliği kurulmalıymış. Ve anlaşılan bu şahıs Diyarbakır'ı da bu birliğin adeta Brüksel'i gibi hayal ediyor. Yani gerçeklerden bu kadar kopuk ve içi tuzaklarla dolu bir söylem olabilir mi? Bu şahsa buradan soruyorum. Araplar kendi aralarında savaşmaktan vazgeçip de ne zaman birlik olacaklar? Sonra bu birliğe Türkleri ve Balkanlardaki Slavları alacaklar ve hatta bu birliğin merkez üssü de Türkiye olacak, öyle mi? Bu neyin kafası? Ne yiyip ne içiyorsunuz anlayamadım inanın. Sevgili yurttaşlarım, aslında bu bir tuzak. Orta Doğu Birliği veya Türk-Kürt-Arap Birliği söylemi uzun yıllardır emperyalizmin Türk halkını ikna edebilmek için kullandığı bir tuzak. Nitekim mikrofondaki şahıs daha da ileri gidiyor ve Türkiye'ye yeni bir format atılması gerektiğini söylüyor. Nedir bu yeni format? Yeni anayasa. Peki nasıl bir yeni anayasa ya da bir format? Atatürk ilke ve düşüncelerinden arındırılmış bir anayasa ve laik, milli üniter devleti yıkmayı hedefleyen bir format. Konuşan şahıs öylesine bölücü ki Şeyh Said, Said-i Nursi ve Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete isyan eden emperyalist kuklalara rahmet okuyor. Sevgili yurttaşlarım, anlaşılıyor ki ikinci açılım için bir yol haritası var. Her gün yeni bir girişim ile halkı yönlendirmeye çabalıyorlar. Yol haritasının da rotası da artık belli olmaya başladı. Yeni anayasa, milli üniter laik devlet yerine gerçekleşmesi mümkün olmayacak Türk, Kürt, Arap Federasyonu yalanı ve bölünme. İşte yirmi iki Ekim'de terör örgütü elebaşısının meclise davetiyle başlayan sürecin geldiği yer burası. Daha da kötüsü artık etnik mezhep temelli siyaset kurgusu ve bölücülük girişimleri adeta normal hale geldi. Şimdi merak ediyorum, bakınız, Atatürk hayatta olsaydı bu bölücülere ve onlara zemin hazırlayanlara ne derdi ve ne yapardı? Biz Zafer Partisi olarak işte tam oradayız. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ Silivri'de rehin tutulsa bile daha büyük bir azim ve inançla, daha büyük bir mücadele iradesiyle devletimizi, milletimizi ve ailemizi koruyacağız.